Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Derken first pick bendeymiş. Rakip takım Alistar çekmiş. Orta koridor almışız. ADC oynamak istemiyorum. Ormana geçeyim. Evet. Mecbur Olaf oynayacağız. Alistar aldılar. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Videonun başında hemen onu söyleyeyim. Öncelikle her videoda abi mikrofon, abi mikrofon cızırtı yapıyor, sesin az, mikrofonda sıkıntı var, çok dip ses geliyor, çok cızırtı var, çok gürültü var, sesin gelmiyor, oyun sesi bastırıyor falan filan diyordunuz. Bugün kanalın aylığının hepsini gittim bir tane mikrofona bastım. HyperX Quadcast mikrofon aldım, siparişi verdim. Yarın gelir. 1300 lira mı 1400 lira mıydı neydi mikrofon aldım. Bu kırmızı ışıklı yanan mikrofon var ya, paraya kıydım ve bir aylık kanalın tüm parasını bastım o mikrofona. Bundan sonra sesim daha tiz, daha güzel, daha net çıkacak sizlere. Daha güzel video zevki alacaksınız. Onun dışında tasarımcıma üst alt tasarım yaptırdım. Bu videoda gördüğünüz gibi aşağıda böyle Scely logosu, yanında Twitch kanalım, Instagram hesabım, üstte de böyle masmavi panel falan çıkacak. Siyahlıklardan da kurtaracağım sizi. Bu da niye? Görsellik güzel olsun, video izlerken sıkılmayın, zevk olsun diye yaptırdım tasarımcıya. Çalışmalar YouTube ve Twitch çalışmaları devam ediyor. TikTok'a sürekli, TikTok'a da bir tane editör tuttum. TikTok editörüm sürekli TikTok'a benim için video çıkartıyor. Ben videoları TikTok'ta paylaşıyorum. İşte Lee Sin editleri, Yasuo editleri, güzel hareketler, çalınan baronlar bilmem neler. Bunları da TikTok'ta editleyip paylaşıyorum. TikTok'ta sağ olsun keşfete koyuyor. Tüm videolarım 80 bin, 90 bin, 60 bin, 50 bin, 40 bin izleniyor TikTok'ta. TikTok hesabım da aşağıda vardır. Gelip editlere bakabilirsiniz. Master Lig'im takımda Zümrüt var, olabilir. Master'a kadar düştüm. 2 maç kazanırsam tekrar üstatlık olacağım. Onun dışında böyle KISS ekibi falan dağıldı arkadaşlar. İsmimi de değiştireceğim. Yarın Scely yapacağım tekrardan. E-spor takımlarıyla şu anlık pek aram yok. Turnuvalara falan da katılmıyoruz. Ragnar E-spor da dağıldı biliyorsunuz. Bir e-spor takımından teklif gelene kadar oynamayı düşünmüyorum. Bir daha takım kurup uğraşamam ya da takım kurabilirim, bilmiyorum. Fikirlerim değişebilir. Video başlamadan bunları söylemek istedim ve videonun başında hemen bir like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız eğer bir sonraki videolardan da haber alırsınız, bildirimi düşer. Şimdi karşıdaki Lee Sin'in 7 level olduğunu gördüm. Şöyle hemen bir tryhard fokuslayalım, oyuna başlayalım. Low elo gibi duruyor ama yüksek elo'dayız galiba. 7 level Lee Sin, 5 level Alistar falan var karşıda. Meta konusuna gelirsek Kesinlikle arkadaşlar Alistar meta. Söyleyeyim. Her maç first pick'ten Alistar alıyorlar ve Alistar alan takım %90 kazanıyor. Haberiniz olsun. Katarina ve Pantheon'la nasıl maç kazanacağız da? İnşallah güzel oynarlar da kazanırız. Çünkü karşının piki çok iyi baba. Corki mid çok güçlü. Kai'Sa, Alistar zaten felaket. Bizde Xayah, Janna var. Bakalım. Bu videoda da biraz ses sıkıntısı olabilir. Yarın mikrofon gelir. Yani kargo yarın teslim edilecek gözüküyor. HyperX Quadcast mi ne, böyle pahalı kırmızı her tüm yayıncıların kullandığı mikrofon. Çok güzel ses çıkarıyor ve arkadaki sesleri falan almıyormuş. Dip ses falan yapmıyormuş. Vallahi kıydık payaya <laughs> kıydık paraya. Evet tamam oldu. İnşallah güzel ses verir size de izlerken güzel güzel izlersiniz. Onun dışında Discord'da çekilişlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Discord'da çekiliş yapıyorum. Şu anlık 50 liralık Google Play kodu ve bir tane de 525 çekirdekli kostüm çekilişimiz var ayrı ayrı. Discord sunucusuna girip ikisine de katılın derken Lee Sin buradan benim maviyi gözetliyor. Gördüm. Gelecek maviye dive atacak. Helal lan Pantheon. Bizimkiler minyon dalgası yemişler. Lee Sin nereye gitti acaba? Burada ölecekmişim gibi hissediyorum. Görme kanka beni. Tamam. Güzel, Lee Sin aşağı mı gitti? Ne yaptı bilmiyorum. Lee Sin'i şurada gördüm mü? Ama sonra kayboldu. Aşağı gitti herhalde. Oraya girebilir miyim acaba ya? Ya da şuna bir tur deneyelim bakalım. Geri çekildi oğlum adam. Burada orman yoktur. Şurada orman olacak. Orası totemliymiş. Buradan gizli gizli alsam görünmezler inşallah. Gördüler mi? Gördüler. Yo, görmedi. 5 olacağım burada. Oldum. Çok iyi. Vur vur. Büyük minyon var, vur. First time oğlum. İstemeden e-spor gaming yaptık lan. <laughs> Dakika 3'te ilk kule.
Aman aman aman, dakika 3 lan. E-spor maçlarında yapılıyordu bu hareket. <laughs> Güzel denk geldi. Red'im çıkmış. 36 saniyesi var. Direkt red alıp ejder'e dönmem lazım. Şöyle. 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 Red'i almam lazım hasar için ya. Red şart bana şu an. Bu arada Katarina ve Pantheon yüksek elo'da alınmıyor arkadaşlar. Şu an bir tık düşük eşleşmişiz. Elmas ve Zümrüt falan var takımda. Ya full challenger'larla full üstatlık ya da master üstatlık eşleştiğimizde genelde tercih edilmiyor. Pantheon olsun, Leon olsun ya da Katarina olsun. Aklınızda bulunsun. Meta Alistar metası şu an. Nasıl Lulu metadaysa şu an Alistar metada. Şunu bir çekelim. Çek çek. Oğlum duvar arkasından falan vuruyorum. Manyak Olaf. Devam. Güzel. Bu Olaf delirmiş dostum. Alev ejderi de aman aman alev ejderi, böyle maçlara çıldırıyorum. Çok güzel oldu. Alev ejderi 5 kills 1 asist. Üf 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 üf. Ya Rabbim, istesen olmaz istesen. Dua etsen böyle maça denk gelemezsin ya. O zaman şöyle diyelim. Bu videoya like atan herkes Allah böyle ormancı nasip etsin derken Katarina'da 3'te 3 alıp rakibe FF mi verdirtiyoruz? 7 level Lee Sin'e FF mi verdirtiyoruz? <laughs> Ya sen 7 level Lee Sin'sindir ama karşında Lee Sin üstadı Scely Lee Sin'in counter'ını almıştır. Ya Alistar gördünüz mü? Olaf çekeceksiniz baba. Alistar meta. Alistar meta'nın baba, meta'nın öpçüğü öpçüğü böyle Alistar. Tamam, güzel oldu. 92 puan olduk. <laughs> Ya oynadığım en zevkli maçlardan birisiydi bu arada. Çok free'ydi. Ormancı diff moruk. <laughs> 393 Lee Sin sadece bana Q tutturdu. Ona da gitmedi. Ulan çıldırıyorum. 393 hasar Lee Sin. Dur şeye bakacağım. Lee Sin'in profiline bakacağım. Bayağı maç kaybetmişim lan.
206 maç 63 kazanma oranı. Çok iyi ve OTP Lee Sin çocuk. 500 maçı var, Elmas 2. Güzel güzel. Güzel kanka. Arada böyle unlucky'ler olabilir. Böyle şanssızlıklar olabiliyor arada. Ulan Alex'i arkadaş sistemden silmek istemiyorum ama Alex oyunu bırakalı tam 3 ayı geçiyor. Alex adamdır deyip Alex'i anıp listemden siliyorum. Boşuna doluluk yapmasın. Zaten oynayacağı zaman Discord'dan ekle Alex. Benim Discord'umda da var. Discord'dan yazar oynarız. Okan da oyunu bırakmış. Bizim Ragnar Espor'un koçuydu. Aga be, herkes teker teker bırakıyor be. Biz devam ki. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal bu videoya bir video daha ekler. 2 video, 2 maç, bir video yaparım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek değil. Zaten bir sonraki video hemen bir arkasına koyacağım. Buraya kadar like atmadıysanız like atabilirsiniz. Hemen yeni videoya geçelim. Teşekkürler. Hepinize tekrardan merhaba. 175 puan mıyım? 180 puan mıyım? Neyim? 2 maç kaldı Challenger'a. Olaf videosundan 5-6 saat sonra kaydediyorum bunu. Olaf videosunda Master'dık. 50-60 puan bir şeydik. Sonra canlı yayına geçtim Twitch'te. Twitch'te arka arkaya 6 maç canlı yayında kazandım. Sonra yayını kapattım. 2-3 maç daha kazandım. 170-180 puanım şu anda. 200 puan da Challenger oluyor. Yani 3 maç kazansak Challenger olup üstüne puan kasmış oluyoruz. 3 maça. 2 maçta Challenger olmuyoruz da 190 puan falan oluyoruz. 200 puan da Challenger oluyor. Yani 3 maç kazansam 210 puanı geçerim. Challenger olurum fazla fazla puanla. Bakalım, umarım kazanırız. Mida orta koridor Ahri aldım. Ahri videosu atayım yüksek elo'dan. Smurf'tan atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yüksek elo'da da bir deneyelim istiyorum Ahri'yi. Üst attık, 170-180 puandayız dediğim gibi. Bakalım oyun başlasın. Evet, Challenger Tryhard Smurf videolarıma baktım. Smurf göz bebeğim Ahri yeniden meta yazmışım ve Zümrüt Ligi'nde Ahri videosu atmışım. Zümrüt'te denemiştim. Şimdi bir de Üstadlık'ta oynayalım Ahri'yi. İş yapıyor mu yapmıyor mu bakalım, göz edelim. <clears throat> 6 level Ahri vardı bende. Aylar öncesinde 6 level yapmıştım. 4 üstadlık bir tane Challenger'ız. Güzel. Alistar sıkıntı bir tık, 7 level Shyvana varmış. 6 level Darius var. Bizim duo lane inşallah döver de rahat oynarız ya.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ormancıları Shyvana pek gank atamayacak çünkü maç başı rahat. Karşımda Orianna var. Luden'le başlayacağım.
Geliyorum.
5 kişi mid'e mi gidiyoruz?
Minyonlar harekete geçti.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Diyeceksin.
Ölümün kuralını iyi dinle.
Sıçra aldık bir tane.
Geri çekil.
Bana bir sır.
Tamam, <laughs> sıçra aldık, hemen kaç. Topuk baba. <laughs> Oraya da totem yerleştirdim çaktırmadan. Güzel. Sonunda hard maçlara başladık.
Ölümde kimse duramaz.
Her videonun altına takımda Diamond var, Diamond var. Canlı yayına giriyorum. Diamond'larla oynuyoruz.
Çok çekici.
Sonunda hard maçlara başladık. Lane push'u bırakacağım adama bilerek. 3 level'e kadar alsın rahat rahat. Kule altı bile dürtüyor. Bozuk çar o biraz. En güçlü orta koridordur kendisi. Nasıl minyon push atıyor.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Ama onu unutmam. Tamam, Evelynn de darlayamadı. Güzel. Bir sıkıntımız yok şu an. Sadece çok hızlı minyon ittiriyoruz. Çünkü minyonların önüne hayvan gibi atlıyor çocuk.
Sabrına hayranım. Merhamet dilenmek için çok geç.
Onu ben darlarım da darlamak istemiyorum. Çok dürter, dürtebilirse. O dürtme riskini almak istemiyorum boş boşuna ya. Ve koridor itmek iyi bir şey değil. Niye itiyor bilmiyorum.
Artık benim oldun.
Shyvana'yı gördük baba. Tamam.
Elini korkak alıştırma.
Shyvana alttaki Scuttle'ı oynuyor. Üstteki bizde. O da tamam. Minyonu bekletiyorum bilerek. Base mi attı? Base atıp gelmiş. Okey.
Bana bir sır ver.
Alt kule saldırı altında.
<clears throat> Mikrofon da yarın gelecek arkadaşlar.
Merhamet dilenmek için çok
1300-1400 lira verdim. Ya bu videonun sesi de böyle olacak.
Elini korkak alıştırma.
Yarından sonra kaliteli ses vermeye başlayacağım. Çok net, çok tiz bir ses alacaksınız. Bu video izleme zevkinizi bayağı bir arttıracak diye düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Çünkü ben bile kendi videomu izlerken şey yapıyorum, hani ya bu ne falan diyorum. Hani çok fazla arkada boğuk ses var.
Bana bir sır
Bazı videoların sesleri karışıyor oyun sesiyle falan. Size hak veriyorum o konuda. O yüzden kanalın tüm parasını bastım, gittim mikrofon aldım. Bir resetlenmem lazım. O çocuk bir daha mı base attı? Yok, atmamış. Bana bir ayakkabı lazım.
Çok çekici.
<clears throat> Base attığımı fark etti. Lane donduruyor büyük ihtimal. Şimdi ittirmeye başladı. Çünkü iki tane minyon gitti oradan.
Kan döküldü.
Çok iyi kanka.
Geri çekil. Geri çekil.
Elini korkak alıştırma.
Orianna geliyor.
Tehlike. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Oğlum oha, nasıl kill verebiliyorum buna ya? Güzel.
Çok çekici.
Lan ulti bitti ya. Tamam, bizimkiler de çıkıyor zaten. Mid'den minyon kaybetsin baba. İttirmeyelim mid'i. Şunları alalım. Minyonlara düz vuruşla son vuruş yapalım. Bakın benim minyon ölüyor.
Bana bir sır ver.
Ölsün. Bir tane gitti, güzel. Büyük minyonu da kaçırırsa çok iyi olur. Yok, onu kaçırmayacak.
Alt kule saldırı altında.
Yok, büyük minyona yetişti lan.
Ejder ortaya çıktı.
Push alalım şimdi. Ejder çıktığı için ileride push almamız lazım.
Artık benim oldular.
Yakaladım kanka. Yat aşağı.
Sabrına hayranım.
Onu da yakaladım. Böyle takımlara hastayım baba, oynuyorlar ya.
Biraz daha gel.
O da öldü. Seni de yakaladım.
Alıştırma.
Güzel.
Çok çekici.
Tamam, ben çıkıyorum oradan.
Bana bir sır ver.
<clears throat> Öpücüğü tutturmam lazım. Tutturdum bunu. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Devam devam devam. Killerin ADC'de kalması kadar güzel bir şey yok bu oyunda ya. 5-0 oldu çocuk. <clears throat>
Seriye bağladı.
Helal lan, her koridoru dövüyor.
Bana bir sır ver.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
O FF verdiler ya. Oo.
Bugün her videoda FF veriyorlar ya. Neyse böyle şimdi size son karşılaşma geçmişimi göstereyim. Twitch yayında da bayağı oynamıştım. 3721 Ahri. Oğlum Ahri puanı benim 3700 iken top 10'daydım. Avrupa ilk 10 Ahri'deydim. Evet. Son bir maç kalmış Challenger için. 186 diyor. Bir tane daha kazansam 14 verecek. Bir maç daha kazanırsam Challenger olurum. Başta belki Challenger oldum yazarım. Bu videodan sonra hemen girer bir tane daha kazanırım diye düşünüyorum zaten. Bu hangisi lan? Brown muydu bu? İki maç düştük herhalde bunlarla. Bu o muydu? Bakayım. Bu Çinlilerle bu Çinliler farklı mı? Bana istek atan... Ha, supportlarıymış. Ekleyelim ekleyelim. Bize support lazım. Çinli support arkadaş isteği göndermiş. Kabul edelim. Trio girmek isteyecek büyük ihtimal. Bana invite atacak şimdi. Son maçlarımı göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maç. Bunları Twitch'te canlı yayında kazandım. Şu Ahri'yi de canlı yayında kaybettim. Sonra yayını kapattım. 1, 2, 3 maçta kazandım. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, evet. 11 maçta 10 tanesini kazanmışım. Bir tane kaybetmişim. Bir maç daha kazanırsam Challenger'ım. Büyük ihtimalle başlarda Challenger oldum yazarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı kesinlikle unutmazsanız sevinirim. Bu önemli. Video önerilenlere düşmüyor. İzlenmeler düştü ve bayağı bir emek veriyorum. İşte tasarımcıya kapak ayarlattık. Bu alttaki üstteki şeyleri yaptırdık. Twitch'teki yayınlara ağırlık gösteriyorum falan filan falan filan. Siz bir like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Adamsınız. Görüşürüz.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.